Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Can arkadaşlar, sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, çok kişiler şey diyor. Ee, mesela Minecraft videosu çek diyor. Ben de Minecraft videosu çekeceğim. Kanalıma gelmeyi, abone olup like yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bir de birazcık hazırlandım. Ee, siz mesela şey yapmadan. Evet, şimdiki amacımız odun kesmek. Evet. Evet. Minecraft videosu çekmede bir sorun oluyor. Kendiliğinden yok oluyor ekran kaydedici arkadaşlar. O yüzden çekemiyorum. Evet, az önce çekmiştim, bir sorun oldu. Bu ne lan? Evet, onu kıralım. Düşsün odunumuz. Ne biçim bir ağaç ya? Ne biçim bir ağaç? Böyle bir ağaç mı olur? Hayatımda böyle bir ağaç görmedim. Hayatımda da böyle bir inek görmedim. Bibiyu. İnek. İnek. Gel bili bili. <laughs> Mo diyor bir de, mo. Mölemeyi de bilmiyor inek. Türkçe öğreteyim mi sana inek? İnek Türkçe bilmiyor. Türkçe öğretelim mi arkadaşlar? Yorumları yazın ineği. Korkuyorum ya. Lan yuh, o kadar da aç olmam herhalde. Açlığım bayağı çok arkadaşlar. Yetmedi bile. İşte bu. Evet, kazmamızı alalım da. Ben ne biçim bir yere geldim ben. Evet, çık oradan, çık. Çık. Evet, gidiyoruz. Evet, akşam olmuyor öyle değil mi? Akşam olmuyor. Önceki bölümde öyle olmuştu arkadaşlar. Önceki sezonda. İkinci sezon. Kaç tane sezon olacak acaba Minecraft? Evimi bura mı yap? Buraya mı yapsam ya evimi? Güzel olurdu ama işimiz var bizim. Creeper patlamasın ne arkamdan. Creeper pa Creeper varsa gebertirim onu. Ona göre. Dur. Evimi buraya yapacağım ya. Evimi buraya yapacağım ben. Evet, eminim. Ben bu evimi buraya yapacağım. Eminim. Çok güzel ev yapmalık. Yan evim olsun. Birazcık düzensizim ama maalesef bu işi yapmalıyım ve kılıç, balta, kazma ve kürek. O beleşlerden kurtulduk. Ve artık taş kazma kullanıyorum ben. Bayağı şey yapmıştım arkadaşlar ama Evet. Ben neden tahtayla kırıyorum lan? Lan ben neden crafting table aldım? Kapı yapacağım ya. İçeri creeper girmesin diye arkadaşlar şey yapacağım. Durun. Nerede o tahta? O bayağı da tahta yapmışız he. Onları genelde şey yapmak için kullanıyordum hep. Ama ben evimi buraya yapıyorum maalesef. Maalesef bak arkamdan creeper patlay. Çıldırırım bak. Dur. Kapıyı buradan yapayım. Ben korkuyorum. Hayır creeper gelme. Oh be. Creeper yok öyle değil mi? Creeper. Evet. Şimdi gü- güvendeyiz. Mini ev. Ama birazdan koca ev olacak arkadaşlar. Herkes ona mini ev diyor ama ben onu büyüteceğim arkadaşlar bu evi. yüz saniyede kırıyorsun taşı ya. Evet hadi. Hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar bilin bakalım. Suyun altında, suyun su, suyun altında obsidiyeni elinizle kaç saniyede kırarsınız onu yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, yatağımı da yaptım. Bak, bak inek beni korkutma. Ondan sonra zombi geliyor zannediyorum. Çıldırtma beni bak. Bayağı genişletmem lazım arkadaşlar orayı. Evet. Madencilik yapmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumları yazın. Ve arkadaşlar abone olup like atın. Evet. Madene gidecek gücüm yok benim. Güc, gücümü olması için abone olup like atın arkadaşlar. Bak bak. Vay çakal vay. Bu ne şimdi? Ben ne yapacağım? Gene o mini evde mahsur kaldım. Ama maalesef burada yaşamak zorundayım. Kıralım burayı. Tahta kazmayla kıralım bari. Bir işe yarasın. Akşam mı oluyor? Bak. Akşam oluyor hep. Akşam olmasın. Deli oluyor. Kırıldı. Ama benim bir tane daha tahta şeyim var. O beleşleri e, kırılana kadar şey yapıyorum arkadaşlar. Evet. Ekran kaydedicisini birazcık hareket ettireyim de çekemiyorum bazıları. Evet. Yukarıyı da genişletelim ya. O diorit olmasa daha güzel olurdu. Diorit. Dioritlerden nefret ediyorum. Çok kötü taş. En sevdiğim taş türlerinden. Evet. Genişleteceğiz bu evi.
Maden bile bulabiliriz bu evde ne? Ben normal tahtadan ev istiyordum ama buna böyle bir ev yapmaya karar verdim. Dümdüz ilerleteceğiz arkadaşlar bu evi. Dümdüz. Bak bak. Akşam olmuyor öyle değil mi? Olmuyor. Gıcık oluyorum akşamları. Evet. Mod diye ha arkadaşlar mod yok ya bir de. Bir de mod yok arkadaşlar, modsuz. Modsuz oynuyorum. <clears throat> Evet, oraya, oraları kır. Meşaleleri de koyayım ya. Evet. Meşale burada. Çapayı ne yapalım lan? Evet, güzel oldu. Meşaleyi sonra koyarız oraya. Buraya bayağı büyüteceğiz bu alanı arkadaşlar. Bayağı büyüteceğiz. Dur, toplamayayım da taşları biriksinler direkt öyle alayım. Creeper, creeper, creeper. Bir keresinde Y beş N'nin Minecraft videosu var. Arkadaşlar YouTuber'lar bir de ne yapıyor biliyor musun? Bazıları Creeper'ları görmüyor. Creeper'ın yanından geçiyor ama görmüyor. Evi patlıyor. Öyle bir özellik var YouTuber'larda. Lan ben orayı düzelteceğim. Düzelteceğim ama nasıl düzelteceğim bilmiyorum. Düzeltmek de istemiyorum. Üşeniyorum. Evet, orası benim evim artık. Ben de benim evim orası. Yukarıya çıkan bir yer mi yapsam merdiven? Ama sonra yaparım. Kırıldı gene. Başka yok mu? Yok. En sonunda taht, taş kazmayla bir saniyede kırıyorum. Harmanı. Baba nerede çarşafı? Evet. Aslında yeri birazcık derinleşsek mi arkadaşlar? Yeri derinleşsem mi? Mesela derin mi yapsam biraz? Yerin, yerin oraya mı yapsam? Dioritlerden cilalı diorit yaparım. Ben cilalı dioritleri seviyorum. Kır oraya. Biu biu. İşte böyle bir saniyede kırarız arkadaşlar. Bir saniyede kırarız. Bu kadar. Lan bu korkunç sesler nereden geliyor artık? Çıldıracağım ya. Tamam, o kadar yeter. Oraya da şey koyarız, meşale.
Ben korkuyorum iyi biraz. Ürküyorum biraz. Ürküyorum. Çıldıracağım. Koyuyorum meşaleyi. Bu kadar. Bak bak. Vay çakal. Evet. Akşam olmasını istemiyorum ben. Akşam olmayı hak etmiyor bu. Dur hapsini alayım da güzel olsun. Madencilik işte. Madenciliğin kolay olduğunu zannediyorsunuz. Ama zombileri var. Lan bana yetmez mi o şey ya? Oranın ışığı yetmez mi bana? Dur. Güzel oldu aslında ama şimdi de e, zombi laneti çıktı karşımıza. Ve bu şey nerede? Kahverengi. Kahverengi yaptım ben arkadaşlar. Evet. Benim düz dur. Benim düzenim böyle arkadaşlar. Durun. Crafting table'ım burada. Evet. Dur. Evet orada. Sandık. İlk önce yatalım da akşam oldu. Ben dışarı çıkmaktan ürküyorum. Kapının kapıdan dışarı çıkar çıkmaz arkadaşlar creeper patlar yanımda veya zombi olur. Oo, bunun sandık var. Ama bir tane daha sandık yapalım. Bir tane daha var. Onu da arkadaşımıza yaparız. Mesela Ertan falan gelir. Evet. Hmm, bu tuzaklı kapı belki işi, işimize yarar. Acilalı diyor en sevdiğim. Andezait mi? Bana ne? Lan ben ne, nasıl yapacağım sandığı? Sandığı nasıl, ben sandık yapmak istiyorum. Lan kendimiz yapacağız öyle değil mi? Kendimiz yapacağız neredeyse. Aa, buradan yapacakmışız. Evet bir tane yapayım. Sandık. Sen, evet oldu. Ve buraya ocak. Benim düzenim öyle arkadaşlar. Siz de yorumları düzeninizi, düzeninizi söyleyebilirsiniz. Yazabilirsiniz. Benim düzenim öyle ama yerin altına giden bir şey yapacağım. Evet, yeniden oluşum noktam ayarlandı öyle değil mi? Evet. Arkadaşlar ne yapsam oraya piş etimizi koyalım. Oyunlar beleş. Beleş oyunlar. Evet. Ne yapsak, neyle pişirsek? Kapı. Kapı pişirelim. Kapıyla. Allah Allah. O dioritleri gıcığım ben. Toprak var. Aa, bende toprak var. İyi ki toprak varmış he. Evet. Nerede o diorit? Lan diorit nerede? Ben de kendim yaparım lan, dioriti bulamaz. Evet, cilalı diorit. Oraya eşyalarımızı koyalım veya pişirelim ya. Kılıç, kazma, balta, kürek. Onlar yeter. O bayağı da taş kazmışız he.
Evet, ocak. Ocaktaki yemek pişmiş. Güzel. O ağaç fidanını da koyarız. Oo, neler var neler. Tohum da var. Küçükleri de şey yaparız. Meşale mi yapsak ya? Evet ya. Ben onu meşale yapacağım. Odun kömürü yapacağım. Ve ilk önce kürek. Zaten kürek bir işe yaramıyor. İşi bir işe yaramıyor. Ve ne yapsak? Bir yatak yapalım. Evet, yatak. Sandığa koyalım yatağı. Tuzak kapısını da, elmayı da, ağaç fidanını da, bunu da, bunu da. Bunu şey dönüştürelim. Dur. Dur. Evet, evet, evet. Güzel oldu. Gelişeceğiz öyle arkadaşlar. altmış dört tane oldu. İyi, iyi. İyi oldu. Havuç. Arkadaşlar bir keresinde patates yemişti. Ertan. <laughs> Evet, hatırlıyorum. Evet. Odun kömür olmuş lan. Sen nasıl bir saniyede oluyorsun? Bir saniyede şey oluyor. Bakalım başka ne pişirelim? Ne pişirsek acaba? Ne pişirsek? Hadi şu o, o beleşleri atalım ya. O beleşler yok olsun. Evet. Ne yapalım? Ne neyi pişirelim? Neye? Bir düşüneyim. Balık balık pişirsek mi pişirmesek? Bilmiyorum. Evet, bakalım. Neyi pişirsek? Hadi düşünüyoruz. A few moments later da yapamıyorum. Çünkü kamera yok. Bir şey pişirmeyelim ya. Evet, sonra pişiririz. Ama o her zamanki gibi burada dursun. Hayvan avlayacağız çünkü. Elimizle. Ben elim boş gideceğim çünkü creeper patlar filan. Evet. Kömür de varmış ya orada. Kömür var. Bak creeper yok öyle değil mi? Yine hayvan keseceğim ben biraz arkadaşlar. Hayvan avlamaya gidiyorum. Elimle. Ben, ben neden kılıç alacağım? Evet arkadaşlar, ben kılıcımı alıp geliyorum. Evet. Neden kılıcımı almadıysam köprü yapacağım ya ben. Git gel git gel öyle yapamam ben. Arkamdan da creeper gelirse ölürüm ben, daha iyi. Bak bak kapatıyorum. Elimdeki şeyi alayım, kılıcı. Tahta kılıç. He, gelmişken o beleşleri de alayım arkadaşlar. Evet. Beleşleri de alayım. Beleş. Ben ona beleş diyorum. Beleş deyince aklıma hep işe yaramaz bir şeyler geliyor. Evet, beleş.
Koyun avlamaya gidiyoruz. Koyuncu dayı. Evet, pişirmelik bir şey bulacağız. O kılıcı zaten birazdan yok edeceğiz. O beleşlerden kurtulalım artık. Bir buraya, bir de buraya. Ben renkli şeylerden nefret ederim. Yünlerden. Yün ama. Şey değil arkadaşlar. Bak bak, buraya kaçmış. Nereye gidiyorsun? Hop hop. Sen nereye gidiyorsun inek, söyler misin? Ne biçim bir yere gidiyorsun? Bak bak, kaçıyor bir de benden. Çaktırmadan kaçıyor bir de. Oha, tek attım bir de. Az önceden vurmuşum galiba. Domuzlar gel bili bili. Tavuk. Tavuk eti çok güzel. Maalesef tavuk. Üzgünüm. Üzgünüm. Neredesin? Lan, lan inek bile şeyden daha iyi ve şey oluyor. Evet. Domuzcu gel bili bili. Arkadaşlar bu şeyler çok garip değil mi ya? Taşların orada şey var. Evet. Evet. Evim nerede unuttum bile. Unuttum bu kadar. Unutmaktan bir şey bilmiyorum. Bak yere sertçe çarpmayayım da. Baksana yarım kalbim var, dolmuyor bile. Aç, o kadar açım ki. Karnım aç. Ben bir tanecik yiyeyim ya et. Bir tanecik domuz eti yiyeyim bari. Sırf hızlı koşmak için çünkü. Aç olduğumuzda hızlı koşamıyoruz. Seni birazdan yok edeceğim he. Kılıç. O beleşi de koyalım. Ona beleş diyorum hep. Amacım et bulmak. Evet. Koyalım. Kapıyı aç, kapat. Aç, kapa, aç, kapa. Evet. Öyle işe yaradı. Şimdiki amacımız ocağa yemek koymak. Oo. İlk önce tavuk etini koyarım. Koyalım. Lan koyulmuyor. Yakıt mı? Lan ben neden onu oraya koymuşum? Evet arkadaşlar, tüyleri de oraya koyalım, beleşleri. Lan ben önceden inek derisi almıştım. Ne oldu ona? Ne oldu ona diyorum ben. Elimdeki deri vardı başka inek. He, biliyorum. Bakayım deri var mı? Dur. Böyle yapayım. Dur onu çekeyim de. He, bu kadar deri var. Direkt pişti. Gene direkt pişti. Neyi pişirsem tabii ki de bunu. Bunu pişireyim. Piş, bunu pişireyim daha iyi. Tavuk etini koyalım da o iyi yesim geliyor ya, çok leziz. Görünüşü efsane arkadaşlar. Baksanıza. Şimdi de pişirecek şeyimiz kalmadı. Neyi pişirsek acaba? Neyi pişirsek? Şimdi neyi pişireceğiz? Onu düşün, düşünüyoruz. Bence tahtayı.
Tahtayla yine o şeyden pişiririz. Ben onu yakıt olarak bunu kullanıyoruz. Pişmiş koyun eti. Evet, çabuk olun çabuk. Beklemeyelim. Pişti mi? Pişti. İyi. Domuz pirzolası da oldu. Evet. Lan. Lan ne oldu? Evet, bakalım pişti mi o? Ee, bir tanesi pişmiş he. Bir tanesini yiyelim. O fullenmedi ama canımız. Bir tane daha yiyelim. Hadi. Evet, beklemek zorundayız maalesef. Bekle hadi, çabuk ol çabuk ol çabuk ol. Hadi çabuk ol. Abi neden çabuk olmuyorsun ya? Bir çabuk ol artık. Çıldırtma beni. En sonunda ya. Ee, ben şimdi neyi pişireceğim? Onu düşüneceğim şimdi. Neyi pişireceğim? Evet. Durun durun. Ayarlar. Ayarlara giriyoruz ve her zaman gibi. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Çok güzel değil mi Minecraft'ta görün? Hadi bakalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.